Arkadaşlar ben Queen Meryem. Şimdi sizlerle birlikte Brookhaven oynayacağız. Öncelikle ev yapalım. Ev yapmadan olmuyor. Size de şu evi göstereyim. Bu ev çok güzel. Ben hep bu evi yapıyorum. Hatta evi de tanıtayım. Çok güzel bir ev. Giremiyorum. Kapı neden açılmıyor? Hı, açıldı. Şimdi kilitleyelim kapımızı. Evimizin rengi mor olsun. Açık bir renk. Ay bu çok koyu mor oldu ya. Hiç sevmedim. Çok açık olsun. Çok açık mor olsun. Heh, şöyle mor olsun. Yapalım bakalım oldu mu? Evet, böyle daha güzel oldu. Şimdi böyle bir böyle bahçesi var. Ben çok seviyorum. Bir şey var. Buradan yukarı çıkıyorum. Ay Allah'ım. Hı. Özellikle burayı zaten çok seviyorum. Buradan görüyoruz, böyle bir banyosu var. Ve şimdi nereye gidelim? Bence hmm, çıkabilsem şuradan zaten bir yere gideceğiz. Hı. Kapatalım. Araba seçelim. Bu arabamız da mor olsun. Normalde ben mavi araba alıyordum. Buraya ayarlayalım şunu. Hı. Ay ben hangi ev ev yaptım ya? Sabah da oluyor. Sahile mi gitsek? Aynen, sahile gidelim. Şöyle şuradan kaza yapalım. Sahil burada değil mi? Aynen. Hatta kamp da yapabiliriz. Şuraya bir yere arabamızı park edelim. Şimdi havuza şuradan atlayacağımdır. Çık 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 çık. Scooter alalım. Arabayı buraya, bir dakika bir dakika dur, scooter alacağım, scooter. Çık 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 çık. Orada bir yer var. Oraya da çıkarız. Da öncelikle bir atlayalım. Şuradan bir atlayalım. Ben hevesimi alayım buradan. Yoksa ben... Ee. Ne? Ana burası dur. Şey değil mi?
Çok güzel. Şimdi o yere gidebiliriz. Yüz, yüz, yüz. Skuterımızı alalım tekrardan. Çıkalım. Çıkalım. İnşallah çıkacağız. Burası karlı. Allah'ım çok güzel. <gasps> Aşık oldum. Burası neresi? Bu, buraya. Anam. Aşık olduğum şey. Bu ne? Çok güzel. Çok yüksek. Arkadaşlar ne dersiniz, havuza buradan atlayalım mı? Havuza gidelim. Öncelikle havuzu bulalım. Ya da evimizi bulalım mı? Tamam. Şöyle. Gerçi ev nerede? Şuradaymış. Şu mu benim ev? Dur, bu bıraktım ilerliyor. Hangisi lan benim evim? Ben dolandım. Şu işte. Lan evim nerede? O he he karşıdaymış, tamam. Evim yok sandım. Ya çok güzel. He, buradan havuza atlayacağım. Uy. Çok güzeldi. Bir de şuna zıplayalım, dur. Zıp. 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 Dur zıplayalım. Göklere uçacağım şimdi. Uy, şimdi hiç olmadık bir yere düşeceğim Allah'ım. Bak bak, havuza düşmem gerek değil miydi benim şu anda? Sizce benim şu an havuza gitmem gerek değil miydi? Neyse. Nereye gidebilirim? Tekrar oraya gideceğim. Bu sefer değişik bir şeyle gideyim. Dur, anormal bir şeyle gideyim. Otobüsle mi? Ambulansla gideyim hadi. Ambulansla gideceğim. Çok akıllıyım. Ay. Ambulansla gitmeyeceğim ya da. Buna gideceğim. Arabayı sil. Bisikletle gidelim. Ay ne oldu ya? Hmm, benim sahil neredeydi? Ha şurada. Bisiklet süre süre böyle yavaş yavaş gidelim. Takıla takıla. Şurayı ben hep restoran sanıyordum. Burası kargo yeriymiş. İlerleyelim.
Oraya gideceğim. Ay orası çok güzel bir yermiş. Tekrar gideceğim. Ve bu sefer daha yüksekten bakacağım işte bak. Allah arkadan biri geliyor. Yukarı çıkalım. Yukarı güzel güzel çıkalım. Bu da çok yavaş ilerliyor ya. Şimdi karlı alana geldik. Vik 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 vik. Zıplaya zıplaya. Zıplayamıyorum. <gasps> Evet, çok güzel. Vay. Dur tekrar bineceğim. Binelim. Lan. Ya binemedim. Bindim. Bineyim mi? Dur bineyim. <gasps> Çok güzel. Hmm, ben nereye gidebilirim? Hadi kamp yapacaktım ya ben. Neyse. Kamp yeri aşağıda duruyor. Neyse ben ilerleyeyim. Şurası nere? Ha orası çiftlik ya. Değişik bir yer yok mu? Ben bu Brookhaven'da böyle güzel bir yer keşfetmek istiyorum. Şu gizli yere gidelim midir? Nerede orası? Ora neredeydi? Şurası havuz. Ha burada burada burada. Ne orası, banka mı? Herhalde, bilmiyorum. Şuradan. Yum. Ne? <gasps> Ay nereye? Ama nereye düştüm ya? Abla açsan, açsan da çıksam şuradan abla. Aç kapıyı. Ben nasıl çıkacağım? Aha. Hı. De ben buraya çıkmak istememiştim. Buradan dolanalım. Fix yerimize gidelim. Tavandan gidiyoruz. Dın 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 dın. Gizli görev yapıyoruz. Buradan. Kapımız açıl. Susam açıl. Girelim. Çok güzel. Buradan bankaya mı girsek yoksa gizliye mi? Bankaya. Gidelim. Burada banka var. Bankayı açalım. Açılmıyor. Bombayla da patlatmak istemiyorum. O yüzden gidelim. Allah ne oldu?
Hmm, nereye gitsem? Eve gideyim bir yatayım ben bence. Ben bence bir eve gideyim yatayım. Bence de eve gideyim. Uykum geldi. Gerçi ben neden e, bunu düşünmedim ki? Evime ışınlanayım. Gece olmamış gerçi. Neyse. Açıl susam açıl. Bakın açıldı ama girilmiyor. Nasıl bir zor kapı yapmışlar Allah'ım. Bir de şuradan küçülüp buradan giriyorlar ama nasıl giriyorlar ben bilmiyorum ama. Küçülüp de bir de buraya saklanıyorsun, çok güzel oluyor. Tamam, hemen yukarı çıkalım. Çünkü ben en çok yukarıdaki yatak odasını seviyorum. Öncelikle gecelerimizi giyelim. Yani rahat bir şeyler giyelim. Ne olabilir? Şu rahata benziyor. Bu ne? Ha, rahat. Al sana rahat. Aynen, ben de zaten pantolonla yatmayı düşünüyordum. Hı, bak, bak bence bu güzel oldu. Oldu mu ki? Olmadı. Bu da mı pantolon? He, bu güzel. Tamam, şimdi yatabilirim. Görüşürüz.